Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çizim videoları yapacağız. Hemen arkadaşlar çizim videolarımıza geçiyoruz. Burada özellikle arkadaşlar kanalımıza abone olun. Baba ben yemiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Burada çarpı var. Bunu yüklemeyin arkadaşlar. Bunlar iğrenç. Bakın arkadaşlar şurada kırmızı bir renk. Oğlum ne oluyor anasını satayım ya, ya Rabbim ya. Şimdi arkadaşlar burada bu örümcek adam. Araba Mercedes yasaklandı. Bu yasaklandı. Siz de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben ne yapıyorum ya? Siz bunu unuttunuz ama. <laughs> Bakın arkadaşlar. A B N ol. Abone ol. Abone oldu arkadaşlar bakın. Abone ol. Bunu arkadaşlar vurun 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 vurun. Çabuk ve çabuk ama ne olursunuz buna hızlı ve hızlı abone olup like ya konuşamadım. Bu oyun arkadaşlar ben bu oyunu fazla sevmiyorum. Arkadaşlar bakın şu işaretlediğim oyunun adını bilmiyorum. Abone ol. Ya kaç abonemiz olmasını istiyorum biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. yüz yüz B yani yüz bin. Bunu arkadaşlar bir hafta içerisinde yaparsanız sizlere çok iyi ama Minecraft üstü iki tane vereceğim. Sözüm söz. Siz buna eğer bir hafta içerisinde yaparsanız arkadaşlar size böyle bir sürpriz yapacağım. Abone ol. Amacımız yüz bin olmak arkadaşlar. yüz bini bir hafta içerisinde yapın. Bir hafta içerisinde yaptığınız halde sürprizi bayılacaksınız. İsterseniz arkadaşlar forma. Galatasaraylı istiyorsanız Galatasaraylı. Beşiktaşlı istiyorsanız Beşiktaşlı. Hmm, Ronaldo'lu istiyorsanız Ronaldo'lu. Çorabını istiyorsanız çorabını vereyim arkadaşlar. Sözüm söz dedim. Sözüm söz. Bak şuna buna böyle yapın. Yemin ederim size arkadaşlar vereceğim. Evime gelin. Evim yeşil mağazanın orada ve Türkiye'deyim. Ama arkadaşlar bunu Amerikalılar izleyemez. Şaka yaptım arkadaşlar. Türkiye'de değilim. Yerimi söylemem. Bu arkadaşlar abone ol. yüz B.
Ben Türkiye'li. Ben Türkiye. Ben Türkiye'li değilim ki arkadaşlar. Ulan arkadaşlar sevmediğim bir bayrak var. Bu bayrağı size göstermek istiyorum. Ama arkadaşlar hiç ama hiç sevmediğim bir bayrak. Ya yapmak bile istemiyorum. Şöyle bir şey, şöyle bir şey, şöyle bir şey, şöyle bir şey. <coughs> Sıkıldım bile ya. Sıkıldım bile. Öf öf. Bu bayrakla mı uğraşacağız? Arkadaşlar İsrail bayrağı. Hiç sevmiyorum. Nefretim var bundan bakın. Nefretim var. Bakın nefretimi de çizeyim size. Gördüğünüz gibi nefretim burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nefretim burada. Nefret ediyorum ya bu bayraktan. Arkadaşlar bu bayraktan nefret ediyorum. Bu bayrağı kesinlikle izlemiyorsunuz. Sizleri de çok seviyorum. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ve sizi çok seviyoruz. Dur lan. <laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bye bye.